Evet, bugün sabah işe gidecek olan Atmaca'nın kullandığı Ankara Diyarbakır Jandarma plakalı motosiklet çevre yolu ticaret borsası karşısında normal yolunda giden arabanın arkasına çarparak ölümlü trafik kazası meydana geldi. İşte motosikletin sürücüsü yatıyor. Ambulans da geliyor. Evet, ambulans, trafik, yol sabahleyin. Sabah bismillah işte gördüğünüz gibi evet. Motosiklet ve trafikler önlemlerini almışlar. İşte motosikletin durumu bu. Arkadan hangi buğday yüklü arabaya çarptığı belli değil. Ama çarpmanın etkisiyle şu anda motosiklet sürücüsü hayatını kaybettiği yerde yatıyor. Motosiklet orada. Evet, trafik bu. Evet. Sabah saat 8.05 civarında işe giden motosiklet sürücüsü burada hayatını kaybetti. Evet.